2011-2012 sezonu Avrupa Ligi son 32 turunda rakip teknik direktör Carvalhal'ın doğduğu, büyüdüğü, futbol oynadığı, Beşiktaş'tan önce, Beşiktaş'tan sonra ve hatta günümüzde teknik direktörlüğünü yapacağı Portekiz temsilcisi Braga'ydı. Tarihinin en iyi günlerini yaşayan Braga bir önceki sezon Avrupa Ligi'nde final oynamış fakat kupayı bir başka Portekiz temsilcisi olan Porto'ya kaptırmıştı. 14 Şubat'ta Portekiz'de oynanan turun ilk ayağında 1500 kadar Türk taraftar deplasmanda Beşiktaş'ı yalnız bırakmıyordu. Maç karşılıklı ataklarla başlamış fakat 29. dakikada Braga'dan Barbosa'nın kırmızı kart görmesinin ardından Beşiktaş baskısını arttırmaya başlamıştı. 36. dakikada Fernandez'in kullandığı köşe atışında Sivok nefis bir kafayla topu filelere gönderiyor ve takımını 1-0 öne geçiriyordu. Bu gol aynı zamanda Beşiktaş'ın Avrupa kupalarında attığı 200. goldü. 58. dakikada yine Fernandez ama bu sefer yerden bir pasla Simao'yu topla buluşturuyor ve fark 2'ye çıkıyordu. Kalan dakikalarda skor değişmiyor ve maçı 2-0 kazanan Beşiktaş Avrupa Ligi'nde galibiyet serisini 4 maça çıkartıyordu. Bir hafta sonra İstanbul İnönü'de oynanan rövanş maçında eski hakemlerden olan ve Türkiye'de oldukça sevilen Pierluigi Collina'nın hakem gözlemcisi olarak görev alması ilginç notlardan biriydi. Fakat bu sefer Beşiktaş istenilen oyunu bir türlü oynayamıyordu. Braga sürekli tehlikeli oluyor ve 25. dakikada Lima'nın attığı golle 1-0 öne geçiyordu. Beşiktaş ikinci yarıda da yine istediği oyunu oynayamıyor ama kalesini bir şekilde savunuyordu. Maçı 1-0 Braga kazansa da Beşiktaş son 16 turuna adını yazdırmayı başarıyordu. Maçın en ilginç olaylarından biri ise federasyon başkanlığına adaylığını açıklayan Beşiktaş Kulübü Başkanı Yıldırım Demirören için tribünlerin maç sırasında "Demirören güle güle, şimdi düşünsün Türkiye" diye tezahürat yapmalarıydı.